Seçimle beraber e, biliyorsunuz seçim Haziran ayına, e, Mayıs ayı sonunda gerçekleşti ve Haziran ayı ile ilgili e, ciddi bir e, sezon anlamında bir beklentimiz de var Ayvalık olarak. E, özellikle tatilin de tabii ki Kurban Bayramı tatilinde e, dokuz güne çıkmış olması e, bizim gibi tatil yörelerinde e, gayet de olumlu karşılanıyor. Esnaf olarak da öyle. Biz belediye olarak bütün birimlerimizde bu uzun tatile hazırız, hazırlıklıyız, sezona hazırlıklıyız. Her zaman ifade ettiğimiz gibi Ayvalık özellikle büyük metropollere yakınlık, başta İstanbul'a yakınlık, yakınlığı sebebiyle her zaman tercih sebebiydi ve bu tercih sebebi sürekli artıyor. Çevre yolu, işte köprülerinle beraber ulaşılabilir bir şehir. Bu anlamda da dokuz günlük tatil boyunca Ayvalık'a ciddi bir talep olacağını bekliyoruz. Ee, İnşallah e, bu tatil e, Ayvalık için, e, sezon için ciddi bir başlangıç olacaktır diye düşünüyorum. E, bol ve bereketli olmasını diliyorum.
Abdülaziz Yük, Cunda Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Okul Müdürüyüm. Otelimiz, e, uygulama otelimiz Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı Türkiye'nin en büyük uygulama oteli.
Otelimizde öğrencilerimizle, öğretmenlerimizle, idareci arkadaşlarımla e, hizmet vermekteyiz ve misafirlerimizi de sabırsızlıkla beklemekteyiz. Rezervasyon taleplerine baktığımızda özellikle Kurban Bayramı'nda şu an itibariyle yüzde doksan beş doluluğa ulaştığımızı söyleyebilirim. E, bayram günleri itibariyle diyebiliriz. Tabii ki de yüzde yüze ulaşacağımızı düşünüyoruz. Gelen misafirlerimiz için de e, bu yıl hizmete açılacak olan e, bir plajımız söz konusu. Plajımızda misafirlerimizi en güzel şekilde ağırlamak için gerekli hazırlıklarımızı yapıyoruz ve e, onlara güzel anılar biriktirecekleri keyifli bir e, ortam için tüm çabamızı gösteriyoruz. Bayram sonrası ise Temmuz, Ağustos hatta Eylül ayının e, ortalarına kadar yoğun bir rezervasyon talebiyle karşı karşıyayız. E, bu anlamda bu sezonun çok dolu dolu geçeceğini ümit ediyoruz. E, planlamalarımızı da bu şekilde yapmaktayız.
Maaşın yarısını vermek de işime gelmiyor.
AYTUGEP Turizmciler Birliği e, Genel Sekreteri Ümit Özgültekin. E, bu sene e, sezonumuza e, Kurban Bayramı ile birlikte giriyoruz ve çok e, verimli bir Kurban Bayramı geçeceğine inanıyoruz. E, artık e, seçim sürecini atlattık, e, bazı kötü havaları da atlattıktan sonra iyi bir havayla, iyi bir e, meteorolojiden aldığımız iyi hava haberleriyle bayrama giriyoruz ve bunu da çok verimli geçeceğine inanıyoruz. Şu anda otellerimiz yüzde yüz dolulukla devam etmekte. Rezervasyonlar hızla devam ediyor. Herhalde bayramın son gününe kadar artık yer bulabilme şansı kalmayacak. Şu anda yüzde doksanlarda devam eden rezervasyon süreci bayramın artık ilk gününe kadar yüzde yüzlere varacağını düşünüyoruz ve kesinlikle de varacaktır. İyi bir sezon geçireceğimize inanıyoruz ve bütün e, turizm camiasına da iyi bir sezonlar dileriz. E, yurt dışında tatillerini geçiren yurttaşlarımız e, vize sorunları dolayısıyla e, yurt içine dönmeye başladılar. Bu da bizim e, satış potansiyelimizi yükseltti. E, rezervasyonlarımız daha iyi olmaya başladı. Bu yüzden de e, önümüzdeki sezonun e, gene yüzde doksanlarda, yüzde yüzlerde geçeceğini düşünüyoruz. Umarım daha da iyi bir sezon geçireceğiz bu sene. Hava şartları da müsaade ettiği sürece tabii ki.